Askerliğini bedelli yapmış Bilal Erdoğan, askerliğini yapan Fatih Altaylı'ya laf yetiştirmeye çalışıyor. Buyurun izleyin.
Bu Fatih Altaylı denen ahlaksız adam
Yalnız burada bu cümleyi kullanman doğru değil. Normal şartlarda bu cümle hakarete giriyor. Yani bizler size söylesek sizler bizi hemen tutuklayacaksınız da sizler nasıl bu kadar rahat bir şekilde söylüyorsunuz onu anlamış değilim. Neyse devam edelim.
askerlerin postallarını yalıyordu ya. Askerler kalk dediğinde kalkıyordu, yat dediğinde yatıyordu yani bu.
Ya şimdi sen askere gitmedin ya. Askerde ne olduğunu, nasıl olduğunu, nasıl olması gerektiğini bilmiyorsun. Askerde emir komuta zinciri olduğunu bilmiyorsun. Askerde sana git izmarit topla dediklerinde emredersin komutanım deyip toplaman gerektiğini bilmiyorsun. E, bu da bir vatani görev yani yapacak bir şey yok.
Şu anda başkası da yat dediğinde yatar, kalk dediğinde kalkar. Ama gazeteci diye bilmem ne diye gezip videoları dinleniyor, seyrediyor adamın ya. Türkiye hiç olmadığı kadar özgür arkadaş.
Allah'tan Türkiye özgür. Peki bu adam neden içeride? Siz bu adamın videoları izlenmesin diye mi içeri attınız? Ama yani şimdi siz bu adamı içeri attınız ama adamın koltuğu kendisinden daha fazla izleniyor. Bence salın onu. O içeride kaldığı sürece daha fazla izlenmeye devam edecek. Ters tepti sizin süreç.